Her halini anlatan değersizleşir, herkese güvenen yolda kalır. Her sırrını açığa vuran yalnızlaşır, her bildiğini söyleyen cahil kabul edilir. Farabi, Batı'da bilinen ismiyle Al-Farabius. Bu aralar Farabi üzerine bazı okumalar yapıyorum. Geçmişte de Farabi'yi araştırmıştım. Farabi 13. yüzyılda yaşamış bir İslam filozofu ama kendisi astronomi, müzik, felsefe, psikoloji, siyaset bilimi konularda da önemli görüşlere sahiptir. İslam dünyasında Hace-i Evvel olarak bilinen, yani ilk üstad olarak bilinen Aristo'dan sonra mantık ilmine yaptığı Aristo'nun şerhleri ve kendi eklemeleri dolayısıyla Hace-i Sani yani Muallimi Sani de denilir. İkinci üstad olarak da kabul edilmiştir. Kendisinin müzik alanında da çok değişik çalışmaları var. Mesela ses dalgalarının işte boyutlarını, titreşimlerin dalga boyutlarını vesaire araştıran fizik çalışmaları da yapmıştır. Hatta bu kanun enstrümanı vardır. Hani böyle işte yüzük gibi bir şeyle çalınır. Aytaç Doğan çok güzel icra eder onu günümüzde. Bilenleriniz vardır, müzik ilgisi olanlar vardır. O kanun aletinin de mucidi olarak kabul edilmiştir. Sevgili dostlar, bugün ilk giriş yaptığım o sözler üzerinden gideceğiz. Hani başlamıştık ya söze, Farabi'nin müthiş sözü. Ve bunları tek tek ele alacağız. Evet, birincisi, her halini anlatan değersizleşir. Sevgili dostlar, bakın günümüzde bir ortama girdiğinizde bakarsınız bazı insanlar böyle sürekli konuyu kendilerinde tutarlar. Her hallerini anlatırlar. Bugün şu oldu, şunu yaşadım, şu başıma geldi, geçmişte şöyle olmuştu, böyle olmuştu vesaire vesaire. O ortamda bulunduğunuz süre içerisinde onun kendine anlatmasından sıkılırsınız ve artık yetti dersiniz yani. Yetti artık, yeto. Bir sus, bir motorun soğusun. Öyle şeyler düşünürsünüz. Yani bunu söyleyemeseniz bile. Şimdi bu ifadeler neyi açığa vuruyor? İşte Farabi'nin ortaya koyduğu gerçekliği, her halini anlatan değersizleşir. O kişi sizin gözünüzde artık değersizleşir. Onunla bir ortama girmek istemezsiniz. Onunla aynı ortamda fazla bulunmak istemezsiniz. Yani onun olduğu ortamlardan uzaklaşmak istersiniz. Bir plan yapsanız diğer arkadaşlarınızla, sevdiğiniz insanlarla orada olmak isteseniz bile o kişinin geleceğini anladığınız zaman ya acaba gelmesem mi diye bir düşünürsünüz. Bir bahane bulmaya, işte bir işinizin çıktığını söylemeye falan yeltenirsiniz. Çünkü o kişi orada varlığıyla o kadar sizi yormuştur ki, o kadar işte konuyu kendisinde tutmakla, hep kendisinden bahsetmekle, hiç empatik davranmamakla, insanlara söz hakkı tanımamakla artık yani gerçekten sizi o bulunduğunuz ortamda eşekten düşmüşe döndürür, dayak yemişe döndürür ve yetti artık dersiniz yani.
Ve o kişi de sizin gözünüzde değersizleşir. İşte Farabi'nin her halini anlatan değersizleşir tespiti böylece açığa çıkar. Evet, gelelim ikinci tespitine. Herkese güvenen yolda kalır. Bakın, bazılarımız öyle hesap kitapla yaşamaz hayatı. Karşısına çıkan herkesi kendi gibi zanneder. İyi niyetliyizdir. Çok safi, safiyane duygularımız vardır. Karşımızdaki insanları da öyle zannederiz. Ama bazen karşımızdaki insanlar bizim kadar saf, bizim kadar safiyane bakmaz hayata. Ve kafasında 40 tane tilki dolanır. O 40 tilkinin kuyrukları birbirine değmez. Siz onunla bir plan yaparsınız. Onun yaptığı bir plana sadık kalmaya çalışırsınız. Güvenirsiniz, yola çıkarsınız. Sonra bir bakarsınız ki ortada ne refik var ne de bir tarik var. Yani ne yoldaş var, yola çıktığınız o kişi, güvendiğiniz o kişi, ne de bir yol kalmış. Tamamen böyle sonu hüsran, hüsranla biter yani. Ve dersiniz ki ah aptal kafam, neden ben herkesi kendim gibi sanarım ve neden herkese güvenirim? O yüzden herkese güvenen yolda kalır tespiti düsturunca insanları iyice tanımadan, insanları iyice ölçüp biçmeden en azından önemli konularda, önemli işlerde onlarla böyle hemen işte kendimizi onlara açığa vuracak şekilde ortaya koymamamız ve yola çıkmamamız gerekir. Evet, gelelim üçüncü tespitine Farabi'nin, Al-Farabius, büyük filozof, her sırrını açığa vuran yalnızlaşır. Hazreti Ali'nin güzel bir sözü vardı, şimdi aklıma geldi. Diyor ki, sırrın senin esirindir. Faş edersen, yani faş etmek ifşa etmekten gelir. Faş edersen, onu ifşa edersen sen onun esiri olursun. Evet sevgili dostlar, bazı yaşantılarımız bizde kalmalı. Bazı tecrübelerimiz içimizde saklı durmalı. Her şey herkese söylenmez. Kurtlar Vadisi repliği vardı değil mi? İki kişinin bildiği sır değildir diye. Hatta üzerine çok espriler de döndü. İki kişinin bindiği tır değildir falan. Yani şaka, espri bir yana, gerçekten bazı sırlar bizde kalmalı. Yani iki insanın arasında sırlar olur bazen değil mi? Yani hani sadece o iki kişinin bildiği, o iki kişiye özgü, o iki kişiye özel. Onlarla birlikte mezara gidecek. İnsanın bazı yaşantıları ve bazı tecrübeleri de kendisiyle onun arasında. Yani ben ve kendim. Bu kişinin kendi içinde kalmalı ve kendisiyle birlikte mezara kadar gitmelidir.
Sırrın senin esirindir. Onu faş edersen sen onun esiri olursun. Esiri olabileceğimiz sırlarımızı, yaşantılarımızı, tecrübelerimizi başka kişilerle paylaşmamalıyız ve böylece insanlardan o sırrımızı ifşa etmelerini görüp bir hüsran yaşayıp onlara güvendikten sonra o güvene değmediklerini görüp insanlardan uzaklaşıp yalnızlık içine gömülmememiz lazımdır. Her sırrını açığa vuran yalnızlaşır düsturuna göre hareket etmemiz lazım sevgili arkadaşlar. Evet, gelelim dördüncü düsturuna. Farabi'nin dördüncü düsturu: her bildiğini söyleyen cahil kabul edilir. Hani bir söz var yine, güzel bir söz. Biliyorsan konuş, ibret alsınlar, bilmiyorsan konuşma, adam sansınlar. Burada Farabi bunu biraz daha genişletiyor. Diyor ki biliyorsan da konuşma. Bazen susmak da bir ibret vermektir. Susmak da o insanlara bir güzellik sunmaktır. Bazen kelimelerden ziyade sükût daha fazla şey ifade eder. Yani bir ortama denk geliriz. İşte bir ortak ilgi alanı vardır. O konuda bazıları böyle bir şeyler söylerler. Kendi tecrübelerini, bilgilerini falan paylaşırlar. Orada hemen bizler ön plana çıkıp bizler de bir şey bildiğimizi göstermeye çalışırız. O kişi de kendini ifade etmeye çalışır. Biz de kendimizi ifade etmeye çalışırız. Bir üçüncü kişi varsa ooo tamamen çorba olur, allak bullak olur. Orada artık bilgileri ortaya koymaktan ziyade bir bilgi yarışması vardır. Bilgi yarıştırması vardır. Bir bilgilerin gücünün karşılaştırılması vardır. Kişi artık kendi egosunu, kendi işte benliğini ön plana koymaya çalışır. Alttan alta bu hissedilir. Şimdi böyle durumlarda her bildiğini söyleyen, sürekli işte kendi bildiklerini ortaya koyan, her konuda her şeyi bildiğini sanan bazı insanlar o ortamda nasıl bir duruma düşer? Kendinizden bilirsiniz yani yaşadığınız ortamlardan, onu demek istiyorum. Ya bu da her şeye çok konuşuyor ya. Bu da çok bilmiş ya. Bu da işte kendini bir şey biliyor zannediyor. Bu da bilmiş bir cahil deriz değil mi? Bazen belki bizim hakkımızda da böyle yorumlar yapılır. Dolayısıyla bazen insan bildiğini dahi konuşmamalı. O insanlardan bir şeyler dinlemeli. Tabii ki konunun önemine, özelliğine göre eğer ortada bir yanlış varsa, ha bak tamam hani sen böyle söyledin ama ben onu şöyle biliyordum sanki öyle değildi de hani şöyle biliyordum. Ben mi yanlış hatırlıyorum acaba deyip kendimizi yani o bilgimizi işte ortaya koyup kendimizi mütevazi bir şekilde ortaya koyabilmeliyiz. O bilginin doğru anlaşılması ve doğru yayılması adına. Ama bazen ortada bir doğru varsa üstüne ekleme yapmamıza da gerek yok. O doğru o haliyle kalabilir. Bir düstur daha vardır. Çok severim. Bu Farabi'nin bir düsturu değildir ama çok güzel bilge bir düsturdur. Doğru söylemek haktır ama her doğruyu söylemek hakkın değildir.
Bilgini söylemek haktır ama her bildiğini söylemek hakkın değildir. Bazen sükût, bazen susmak da bizi gerçekten o ortamda daha iyi bir konuma yerleştirir. Daha bilge bir insan konumuna yerleştirir. O yüzden her bildiğimizi söylememek, her bildiğimizi böyle ortaya saçmamak lazım. Hatta bazı bilgiler o kadar güzeldir ki hazine gibidir. Anlamayacak insanlara da sunulmaz. Dolayısıyla Farabi'nin bu dördüncü düsturuna bir de bu açıdan bakmak lazım. Herkese her şey söylenilmez. Her bilgi her yerde açılmaz. İnsanlara onların anlayacağı kadar şeyler söylemek lazım. Onların seviyelerine göre onlara hitap etmek lazım. Evet sevgili dostlar, bugünlerde dediğim gibi Farabi üzerine tekrar bazı okumalar yaptım. Ve gerçekten bu dört düstur muhakkak ve muhakkak her insanın yaşadığı düsturlardır. Her insanın evet ya ne kadar doğru bir söz dediği düsturlardır. Ben kendi hayatımda bunu sıklıkla yaşadım. Ve bunlara göre bazen işte kendime tekrar çeki düzen vermeye çalışıyorum. İşte her halime anlatmamaya ve değersizleşmemeye çalışıyorum. Herkese güvenip yolda kalmamaya çalışıyorum. Her sırrımı açığa vurup yalnızlaşmamaya çalışıyorum. Ve her bildiğimi söyleyip cahil olmaktan korunmaya çalışıyorum. Sevgili dostlar, sizlerle bu bilgileri de paylaşmak istedim. Eğer biliyorsanız, bu düsturları uyguluyorsanız zaten çok güzel bir konumdasınız. Bir tekrar olmuş olur. Bilmeyen veya işte eksik bilen arkadaşlarımız için de böyle yeni bir artık kullanma kılavuzu olur diyelim. Yeni bir yol güzergahı sunan bir kılavuz, bir rehber olur diyelim. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hepinize sevgi dolu günler, sevgi dolu zamanlar diliyorum. Hoşça kalın.